Merhaba, Yeni Evli kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte yaz aylarının vazgeçilmez sebzesi olan taze fasulye yemeği yapacağız. Ama onun öncesinde şöyle bir video çekelim istedik. Taze fasulye nasıl ayıklanır, nasıl soyulur? Çünkü bu detaylı bir işlem gerektiriyor ve pratik yolları var, daha zor yolları var. İsterseniz hemen başlayalım. Şurada şöyle 1,5 kiloya yakın bizim taze fasulyemiz var. Şöyle bir tanesini seçiyorum. Birkaç aşamalı bunun temizleme işlemi. Öncelikle bir şu başı, bir de şu başını şöyle bir bıçak yardımıyla tüm fasulyelerimizin tek tek ayıklamamız gerekiyor. Bakın ben daha öncesinde burada zaten bu başlarını almıştım. Şimdi bütün taze fasulyelerimizin o başlarını aldıktan sonra önemli bir detay var. Şu iki yan kılçığını temizlememiz gerekiyor. Bakın bunu yapmadan da taze fasulye yemeğini yapanlar var. Ama bu kılçıklarını şöyle temizlemezseniz hiç lezzetli bir yemeğiniz olmaz ve ağza sert sert gelir. Şimdi bu kılçıkları temizlemenin 3 tane yolu var. 3 farklı aletle yapılan yolu var. Ben şimdi size öncelikle her evde bulunan bıçakla yapılan ama oldukça zor bir şeklini göstereceğim. Bakın şöyle bıçağı alıyoruz. Kılçığımızın her iki yanından şöyle kesiyoruz. Ama tabii biraz derin gidiyor. Bakın. Bir de düşünün yani 1 kilo, 1,5 kilo, 2 kilo taze fasulyeyi tek tek bu şekilde ayıkladığınızı düşünün. Daha sonra da ne yapıyoruz? Şöyle 1-2 parmak genişliğinde kısımlara ayırıyoruz, kenara alıyoruz. Daha sonra yemeğimizde kullanıyoruz. Bu en zor olan şekli. Şimdi pek çok mutfakta bulunan bir de şu alet vardır. Bu genelde havuç tıraşlamak için kullanılır ya da patlıcana kabağa alıcılı şekil vermek için. Bunu şöyle tutuyoruz. Yine bir yanından fasulyemizi şöyle aşağı çekiyoruz. Bakın bıçağa göre oldukça kolay gördüğünüz gibi. Ama yine birazcık da olsa derin alıyor. Yine aldık bunu. Daha sonra bıçağımızla şöyle bir parmak, iki parmak genişliği olacak şekilde doğruyoruz. Şimdi size bu fasulyenin kılçıklarından ayırmanın en kolay yolunu göstereceğim. Onun için de aletimiz şu. Bakın ben de bunu yeni aldım. Bunun orijinal markası Victorinox. Bir İsviçre çakı markasıdır. Zaten bilinir. Ama siz 5-10 liraya daha uygun olanları da bulabilirsiniz 1 milyoncularda. Bakın şöyle fasulyemizi tutuyoruz ve bir yanından o kadar kolay ki ben size anlatamam. Ve bıçağın yapısı gereği hiç de derin almıyor. Bakın.
Hatta bir tane daha göstereyim. Şöyle şunu doğrayayım. Bir iki parmak genişliğinde olacak şekilde. Yani ben bu aleti keşfettiğimden beri taze fasulye yemeği yapmak çok daha zevkli ve pratik bir hale geldi. Bu aleti bu arada pek çok mutfakta pek çok başka yemeği yapmak için de kullanabilirsiniz. Yani şiddetle tavsiye ediyorum. Bunu muhakkak alın. Hiç pişman olmayacaksınız. Hani hayat kurtaran, hayatı kolaylaştıran küçük mutfak aleti. İşte bu şekilde fasulyelerimizi doğruyoruz. Afiyet olsun.